Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım 101 YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar sizlere 4 tane şirket üzerinden aslında analizler yapacağım. 4 tane şirketi göstereceğim. Bunların inanıyorum ki 1-2 tanesini iyi biliyorsunuzdur. Çünkü daha önceden sizlere anlattım. Bundan 9 ay önce, 10 ay önce anlattım. İki tanesini muhtemelen bilmiyorsunuzdur. Sizler için yeni şirketler olacaktır diye düşünüyorum. Hele son tarafa bıraktığım bir tane şirket. Bununla ilgili de hem çok hızlı bir temel analiz yapacağız. Şirket nasıl para kazanıyor, yatırım yapılabilir mi, nasıl yatırım yapılır, mantıklı mı, mantıksız mı? Nvidia ile karşılaştıracağız ve sizlere aslında 4 tane şirketi anlatıyor olacağım. Diyerek bu haftanın aslında Midas içeriğini, yani yurt dışı içeriğini takdim etmiş olayım. Bildiğiniz gibi sizlerle yurt dışı şirket analizleri, yurt dışı hisse analizleri yapıyorum. Yaklaşık Ocak ayından beri ve bunları da kanalımda yurt dışı hisse analizleri kısmında paylaşıyorum. Yurt dışı tarafında özellikle ilk başlarda ön yargı vardı. Bu ön yargının yavaş yavaş kırıldığını görüyorum. Çünkü sene başından beri muazzam getiriler var. Borsa İstanbul 6 ayda olduğu yerde sayarken %20-30 düşüp tekrar aynı yere gelirken yurt dışı tarafta arkadaşlar hem doların artışından hem de bu hisselerin artışından çok çok güzel karlar ettik ve bu da birçok kişiyi yurt dışı piyasalara, yurt dışı hisselere girmek için bir sebep oldu. Nasıl alacağınızı soran arkadaşlara her zaman şunu diyorum: açıklama kısmında Midas linki var. Bu uygulamayı indirerek kolaylıkla en ucuz komisyonla indirimli biçimde bu hisseleri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla çok kolay artık bu tarz şirketlere yatırım yapmak. Dünya üzerinde gördüğünüz, kullandığınız bu şirketlere yatırım yapmak. Şimdi dolayısıyla bu haftanın içeriğinde de 4 tane yurt dışı şirketimiz var. Şimdi Nvidia biliyorsunuz bu 6 aylık 7 aylık periyotta aslında ben bu şirketi paylaşalı çok önce olmuştu. Yani 10 ay önce ben yatırım yapanları zengin edecek iki sektör 9 Ağustos 2022'de paylaştım. Ve bu tabloda sizlerle çip üreticilerini paylaştım. Bulut sistemi üreticilerini paylaştım ve bu şirketlerin içerisinde arkadaşlar birçok şirket vardı ama özellikle Nvidia'ya dikkat çekmiştim. Nvidia'nın fiyatı o zamanlar 192 dolar civarındaydı. Şu anda 394 dolar civarında. Dolayısıyla muazzam bir getiri var. Dolayısıyla Bu şirketlerin ne iş yaptığını, nasıl para kazandığını ve geleceğin sektörü olduğunu birkaç farklı videoda, farklı aslında konseptlerde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak sonuçta şirketler fiyatları artınca, fiyatlar önden gidince şirketlerin de hisse fiyatları pahalı geliyor ve bu haftanın Midas içeriğinde aslında biraz bu anlatılmış durumda. Nvidia tamam çok iyi şirket, bir çip üreticisi, yapay zeka uygulamalarında kullanılıyor ama fiyat çok fazla artmış ve başka şirketler olduğu yazılıyor. Bu içeriği incelediğinizde iki tane şirket karşınıza çıkıyor. Bunlardan bir tanesi Taiwan Semiconductor TSM şirketi, diğeri de ASML şirketi arkadaşlar. Hollandalı bir şirket, Amerikan borsasında hissesini alıp satabiliyorsunuz. Gelişmiş çipler üretebilmek için ASML makineleri kullanıyor. Yani hatırlarsanız size daha önce bu altın aramaya giden kişilere kazma kürek satanlara bahsetmiştim. ASML de bu çipleri üreten makineleri aslında üreten bir şirket. Dolayısıyla burada iki tane şirketin ismi verilmiş. Hem Nvidia'ya bakacağız, hem bu iki şirkete bakacağız, hem de bu sektörde sizlere muhtemelen birçoğunuzun duymadığı Supermicro şirketini paylaşıyor olacağım. Ama şunu bilmeniz lazım ki bu sektörde arkadaşlar bu üç şirkette gerçekten rekabet konusunda çok önde şirketler. Yani ürünlerindeki pazar payı çok yüksek. Nvidia'yı zaten anlatmaya gerek yok çünkü Nvidia'nın temel analizini bu kanalda sizlerle paylaştım. Her fiyattan Nvidia paylaştım. O yüzden de bu haftanın Midas içeriğinde farklı şirketlere değinilmiş. Bunlardan bir tanesi Taiwan Semiconductor. Arkadaşlar çip deyince zaten aklınızda Tayvan olmalı. Hatırlarsanız bu 10 ay önceki videoda da konu Nancy Pelosi'nin Tayvan ziyaretiyle başlamıştı. Çünkü inanılmaz bir biz bunu yatırım dünyasına yorumlamıştık ve buradan aslında yola çıkarak çip konusunu anlatmıştık. Çip bugünlerde her sektörde, yazılımdan işte otomotive, bilişimden ulaşıma her şeyde çip kullanılıyor ve Taiwan Semiconductor bugün arkadaşlar bu konuda tekel, pazar lideri şirketlerden bir tanesi ve bütün herkes buradaki çipleri almaya çalışıyor. Tabii ki belli bir kapasite var. Tayvan dolayısıyla arkadaşlar Taiwan Semiconductor çok çok iyi bir şirket. Peki bu şirketin metriklerine baktığımızda örneğin bir büyüme hissesinden bahsediyoruz. Tabii ki çok iyi kazandırmış ama fiyatının çok çok daha ucuz kaldığını görebiliriz. Özellikle Nvidia ile kıyasladığımızda, şimdi çip tarafına diyelim yatırım yapacaksınız ama ucuz hisse arıyorsunuz. Bakın değerlemeye geliyorsunuz. Fiyat kazanç oranı sektörün 19, Nvidia'nın 129. Enterprise Value dediğimiz satışların şirket değerine olan karşılaştırması 37, şirket ortalaması 2.95.
Kitap değeri yani piyasa değeri bölü kitap değeri, defter değeri olarak baktığınızda inanılmaz yüksek. Yani 37, sektör ortalaması 2. Hatırlarsanız hep rakiplerle sektör ortalamasıyla kıyaslayın diyordum. İşte Nvidia'da çok çok pahalı bir durum var. Yani çok pahalıya almış oluyorsunuz. Dolayısıyla iyi bir şirket lafımız yok ama çok pahalıya aldığınızda fırsatları kaçırmış oluyorsunuz. Çünkü bir noktada birileri almaktan vazgeçiyor. Siz yüksekten maliyetlenmiş oluyorsunuz. Aynı metriklere biz TSM şirketine baktığınızda Nvidia kadar hızlı hareket etmeyen bir şirket. Doğru. TSM biraz daha üretim tarafında aktif. Nvidia biraz daha yazılım tarafında, geliştirme tarafında, Ar-Ge tarafında aktif. Ama TSM de arkadaşlar şu an fiyatlamalar olarak çok çok cazip görünüyor. Görürseniz yani sektör ortalamasının altında oranlar var. FK oranları, kitap defter değeri oranları sektör ortalamasının biraz üstünde burada gördüğünüz ama fiyat kazanç oranı, yani kazancına göre fiyatı ucuz kalmış sektörlerden, şirketlerden bir tanesi. Dolayısıyla bu sektöre yatırım yapacak, düşünülebilecek şirketlerden bir tanesine TSM şirketi olduğunu düşünüyorum. Özellikle Asya tarafında faiz indirimleri gelmeye başladı. Çin bu sabah faiz indirdi. Bununla birlikte hızlı yukarı doğru biraz daha büyümenin hızlanmasını görebiliriz. ASML şirketine geldiğinizde ASML bir Hollanda şirketi arkadaşlar. Çip üreten makineleri üretiyor. Bir yılda dolar bazında %47 artmış. 5 yılda %248'lik bir kazanç var. Tabii ki 2022 yılı başında, 2022 yılı aslında döneminde tüm teknoloji şirketleri düştüğünde sizin işiniz ne kadar iyi olsa da hisse fiyatınız düşüyor ama kaldığı yerden de çok hızlı biçimde toparlamaya başlamış ve şu anda bir hissesi 730 dolar civarında. Burada da en çok sorulan soru şu oluyor. Bir hisse almak mı yoksa daha ucuz 15 hisse almak mı? Arkadaşlar hiç fark etmez. Önemli olan sizin odağınız şirket olmalı. Çünkü birinde de %5 arttığında %5 kazanıyorsunuz. Diğerinde de %5 kazanıyorsunuz. Ne kadar lot sayınızın olduğunu hiçbir önemi yok. Eğer eşit miktarda yatırım yapacaksınız zaten aynı yatırımı yapmış oluyorsunuz. Midas'ın avantajı 0.25 ASML hissesi alabilirsiniz. Yani 200 dolarlık ASML hissesi alabilirsiniz ve 200 dolarlık bir şirket hissesi size 5 dolarlık 10 dolarlık 100 tane şirketin hissesinden daha fazla kazandırabilir. Dolayısıyla buradaki nominal fiyata, absolute fiyat dediğimiz yani kesin fiyata bakmanız çok bir şey için sizler için çok bir şey ifade etmemeli. Değerleme kısmına geldiğinizde ASML'in bir tık daha orta seviyelerde olduğunu, sektör ortalamasında olduğunu görebiliriz. Çünkü piyasa yavaş yavaş fiyatlamaya başlamış. Özellikle sektörde de zaten çip sıkıntılarının geçen seneye göre çok çok daha iyi olduğunu, çözüldüğünü sizlere zaten daha önceki videolarda söylemiştim. Şimdi gelelim başka bir şirkete, Süper Mikro şirketi arkadaşlar. Süper Mikro şirketinin fiyatı 258 dolar.
Ben Supermicro şirketini aslında çok çok önce yani fark etmiştim. Çok çok önce radarımı almıştım ama biraz riskli gördüğüm için paylaşmamıştım. Fiyat inanılmaz hızlı ilerledi. Daha önce bu tarz bebek şirketleri paylaştığımda işte PDD paylaştım, Doku'yu paylaştım. Çok iyi sonuçlar almadık. O yüzden biraz daha büyük şirketlere dönmüştüm. Paylaşmadığımda bu sefer yukarı doğru hareket etmeye başladı ve çok hızlı hareket etti. Özellikle son dönemde 100 dolardan 260 dolara çıkan bir hisse fiyatı var. Son arkadaşlar 1-1,5 ay içerisinde oldu. Keşke daha önce paylaşsaydım ama bir yandan şu noktada uyarılar yapmak istiyorum. Amerikan borsasında çok sert hisse fiyat hareketleri olabiliyor ve ben şu anda özellikle işte bir önceki şirketlerde PDD'de, Doku'da olan fiyat hareketleri ya da işte olumlu tarafta NIO'da olan fiyat hareketleri, bunlar da birçok yatırımcının riski dengelemeyi bilmediği için bu tarz Süper Mikro'yu biraz paylaşmakta çekindim. Dolayısıyla paylaştığımda riski dengelemeyi bilmediğinizde maalesef fiyat düştüğünde kendinizi koruyamıyorsunuz. Paylaşmadığımda fırsatlar kaçıyor. Ben de biraz dengeyi bulmakta zorlanıyorum sizler için. Sizlere sonuçta amacım korumak, finansal olarak da yaptığınız yatırımlardan karlı sonuçlar almanızı sağlamak ama tabii ki hiçbirimizin elinde şey yok. Yani bilemiyoruz bunun 2 ay sonra bu şirketin hissesi ne olur ve nerelerde aslında yatırım yaparsanız karlı çıkarsınız. Dolayısıyla kaçmış bir fırsat gibi gözüken ama ben daha fazla fırsat sunacağını beklediğim bir şirket Supermicro. Birazdan teknik olarak geleceğiz ama ana olarak arkadaşlar Nvidia ile de ortaklıkları var. Genellikle anakart üretiyorlar. Şöyle de göstereyim. Bu anakartları üretiyorlar. İşte 5G cihazları üretiyorlar. Bu boardları üretiyorlar ve buradaki özellikle grafik ünitelerini yani işlemcileri üretiyorlar. Dolayısıyla işlemci üreten bir şirket. Yine çip tarafında bir şirket olduğunu söyleyebiliriz. Yatırımcı sunumunu incelediğinizde şunu göreceksiniz. Bir bebek şirketi olduğu için endüstri ortalamasından çok çok daha hızlı büyüyor. Çok çok daha hızlı büyümesindeki aslında ana sebep Covid-19'dan sonra sektörün biraz daha büyük şirketlerdense onların maliyetlerinin artması bu tarzda ufak şirketleri ön plana çıkartmış durumda. Supermicro da bundan çok iyi faydalanmışa benziyor ve büyümesi şu anda endüstri ortalamasının 5 katından fazla. Yani büyüme çok hızlı arkadaşlar. Şirket çok hızlı büyüyor çünkü bir bebek hisse ve ürünlerine çok fazla talep var. Çünkü bu ürünler geleceğin ürünleri, büyüyen sektör. Yani iyi bir sektörde kötü bir şirket olsa da ufak bir şirket olsa da çok çok iyi para kazanıyorsunuz. O yüzden hep aynı şeyi söylüyorum. Sektörü doğru seçmeniz lazım. Türkiye'de farklı sektör ön plana çıkıyor.
Amerikan borsasında farklı sektör öne çıkabilir, Almanya'da farklı sektör öne çıkabilir, İngiltere'de farklı sektör öne çıkabilir. Hangi sektörün hangi ülkede büyüdüğünü çok çok iyi tespit etmemiz lazım. Baktığımızda ürünlerinde rekabetçilik de var, ucuzluk da var ve sürekli de yeni ürünler geliştiren bir şirket olarak karşımıza çıkıyor. Hani hep diyoruz ya, bize geleceğin Nvidia'ları, geleceğin Tesla'ları lazım. Neden bu süper mikro şirketi olmasın? Dolayısıyla bugünden takip etmemiz gereken, radarımıza almamız gereken bir şirket olduğunu düşünüyorum. Son 1-1,5 ayda hisse fiyatı iki katına çıkmasına rağmen takip listemizde bulunması gereken şirketlerden bir tanesi. Bugün zaten hem Nvidia hem Intel hem de AMD, yani büyük çip üreten, büyük işlemci üreten şirketlerle ortaklıkları ve olan bir şirketten bahsediyoruz. Yani biraz daha üretim tarafındalar. Hem Tayvan'da hem Malezya tarafında üretim yerleri var. Çok çok ucuz üretim yapıyorlar. Daha çok işin aslında bu komponent, yani hardware tarafında, yazılım değil de donanım tarafında daha aktif bir operasyon görüyoruz. Bu şirkette son dönemde, son çeyrekte büyümelerde bir tık daha hız yavaşlasa da geleceğin sektörlerinden bir tanesi. Bakın hisse fiyatı çok uzun süre sabit gitmiş ama şimdi çok ciddi bir yükseliş içerisinde. O yüzden çok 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 dikkatli olmamız lazım. Çünkü çok sert geri çekilmeler yaşayabiliriz. Yani fırsatı kovalarken bir anda farklı şeyler olmasın. Nerelerden teknik olarak ne yapılabilir? Öncelikle 220'li seviyeler arkadaşlar bir destek bölgesi olarak ilk geri çekilmede bence birinci destek bölgesi olarak takip etmeniz gereken seviye. Oralardan aşağıya 160'lı bölgelere gelir mi bilmiyorum ama çok sert fiyat hareketleri olabilir. Çünkü çok hızlı yukarı çıktı. Daha hızlı sert biçimde aşağı gelebilir. O yüzden mutlaka yatırım yapmayı düşünüyorsanız stoplu gitmeniz, riskinizi dengelemeniz lazım arkadaşlar. Belki sizlerle bu şirketi buralarda paylaşabilirdim ama o zaman da şirket hissesi buraya düştüğünde ve riskinizi dengelemediyseniz maalesef çok büyük kayıplar olabilirdi. Ama son dönemde dikkatimi çeken bir şirket, temelini beğendiğim bir şirket, hisse fiyatında da çok iyi getiriler kazandırmış. Sizlerle paylaşmak istedim çünkü bu getiriler devam edebilir. En azından uzun dönemde çok çok daha iyi getiriler olabilir diye düşünüyorum. O yüzden de bugün sürpriz olarak paylaşmak istediğim şirket arkadaşlar sizlerle Süper Mikro. Bugün yola çıktığımız aslında içerik Nvidia içeriğiydi, çip hissesiydi. Midas tarafında yayınlanmış. Buradan Taiwan Semiconductor ve ASML'e bakmıştık. Ve ben de bu içeriği ek olarak sizlere bir de Süper Mikro şirketini anlattım. 4 tane şirket arkadaşlar. Bu dördünü de kolay biçimde yurt dışına yatırım yapabileceğiniz Midas platformundan alabiliyorsunuz. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Çok daha fazla sorduğunuz soruların cevaplarının birçoğu yurt dışı hisse analizleri video kısmında anlattım. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.